Soralım. Bugün emekli olmuş bir vekili, hani oy verip de meclise yolladığımız bir vekil var ya, emekli olmuş. Ondan uzun bir tartışma yaptık. Enflasyonu yensinler diye yolluyoruz ya, bize maaş veriyoruz ya onlara, hani böyle bir kanun çıkarken böyle el kaldırıyorlar. Emekli olduktan sonra da ömür boyu e, emekli maaşı veriyoruz ya onlara. Resmen parayı çöpe atıyoruz. Peki be dedim. Peki bu kadar konuşuyorsunuz. Enflasyonu hep yenmeye gittiniz. Enflasyon sizi dedim çiğnedi. Çiğnedi yetmedi dedim. Götürüp dedim sizler gibi vekilleri demir yoluna koydu. Treni, treni dedim kırk elli tane vagonla üstünüzden geçti. Sizi dedim perçinledi. Raya perçinledi. Siz dedim böyle milletvekilisiniz. Tek bir kelime dedim sana. Bayrak nasıl tanınır dedim. Uluslararası dedim bir bayraksız ülkeyi dedim bayraklandırmak için nasıl tanınır dedim. Cevap yok. Bu adam meclise gidecek, enflasyonu yenme mücadelesi verecek değil mi? Ne enflasyonu yenme mücadelesi verecek? Türkiye'nin dedim kaç bin köyü var? Ona cevap yok. Bayağı var diyor. Türkiye'nin dedim kaç tane kasaba var? Buna cevap yok. Türkiye'nin kırk bin köyü var diyemiyor. E, Türkiye'nin milletvekili oluyor bu. Nasıl oluyor? Türkiye'de kaç tane kasaba var bunu bilmiyor. Bayağı var. Cevaplar bu. Kaç tane milletvekili var desen ona da bayağı var diyecek. Halkımız ağanın dediği gibi senin ağalığın ne zaman bitecek? Halkın eşekliği ne zaman biterse bu gibi ağaların ağalığı o zaman biter. Ey uyanın. Meclise oy veriyoruz. Meclise yolladığımız insanlar sıfır kilometre insanlar. Bilgi yok, kültür yok. Uyanın artık. Oy verirken bakın bu adamın genel kültürüne, bilgisine bakın.